Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Geçen günkü videoma 7 like gelmişti. Bugünkü videoma da 7 like gelmişti geçen gün. 7 like istemiştim ben. Videoma 9 like geldiği için teşekkür ederim arkadaşlar. Videoma 9 like gelmişti arkadaşlar. Bakalım nasıl oldu. Bugün de 9 like geldiği için Rico ile oynayacağız bugün. Ama hep boss savaşı ile oynayacağız. 5 daha boss savaşı ile oynayacağız arkadaşlar. Diğer videoma da 15 like gelirse Jessie ile oynayacağız arkadaşlar. Ama kanalıma abone olursanız, like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Boss savaşı ile oynayacağız arkadaşlar. Ben boss savaşını çok seviyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız, like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Bakalım gidiyoruz arkadaşlar. Böyle vurdu arkadaşlar ama arkadaşlar şöyle arkadaşlar şöyle kaçmaya çalışacağım arkadaşlar. Arkadaşlar öldüm. Yani bot beni öldürdü. Herhalde. Son 10 saniyem arkadaşlar. Bakalım bakalım. Arkadaşlar geldim. Şöyle. Olmadı. Arkadaşlar 66 oldu. Arkadaşlar birazdan bu botun oyuna geçtim. Zorluk bayağı zormuş arkadaşlar. Bakalım. Nasıl olacak arkadaşlar? Kameramı açmak da isterdim ama yapamıyorum arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Şöyle. Şuraya şöyle sık.
Arkadaşlar saniye falan hiç yok. Arkadaşlar oraya takıldım. Gelemedim. Kesinlikle yeneceğiz. 41 kaldı arkadaşlar. Bakın saçmalamış herhalde. Arkadaşlar 5 saniye sonra. Güzel arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bu birinci oyunumuz. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Abi. Arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar şu an <coughs> çok şey oldu. Kanalda diğer arkadaşımız da gitti. Biraz daha yetişse çok iyi olacak. Diğer arkadaşımız da geldi. Şimdi ben de geldim arkadaşlar. Arkadaşlar öldürdük ama zorluk zor bayağı. Mücadele zor seviyeye tamamlandı. Teşekkür ederiz. Tamamladık. Bölüm tamamlandı diyor. Çok güzel oldu. Şöyle bir de paramız arttı. 4385 kupamız. <clears throat> Arkadaşlar bugün 5000'e geleceğim. Bakalım bunda kaç ne çıkacak bilmiyorum. Hadi illa 5000'e bir şey çıkması lazım. Yine bu savaşıyla oynayacağız demiştik. <clears throat> Arkadaşlar biraz hastayım, sesim biraz boğuk geldiği için özür dilerim. Çok konuştum hem de hastayım.
Arkadaşlar oynamaya devam ediyorum. İkinci oyunumuz arkadaşlar. Arkadaşlar boşun öfkeli sürekli. Arkadaşlar içeri vurmaya başladı. Oğlum. Zorluk uzman olacak. Arkadaşlar bunu yaparsam uzman oluyormuşum. Bundan olduk arkadaşlar. Bir, iki, şey yapıyor birbirine. Bir saniye kaldı arkadaşlar. Arkadaşlar boş öfkelendi. Böyle bir şey olamaz arkadaşlar. Boş öfkelendi. Bunu yaparsa zaten uzman oluyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu.
Arkadaşlar öldüm. Son 20 saniye. <clears throat> Yenelim arkadaşlar lütfen. Öbür arkadaşım da geldi. Arkadaşlar yanıma geldi. Arkadaşlar bakalım nasıl olacak. Yanımıza geldi. Arkadaşlar öldük. Arkadaşlar uzman falan yok. Yenildik arkadaşlar. Bu ikinci oyunumuzda arkadaşlar. Çok kötü oldu. Tabii ben de bir daha oynamak istemem. Bir bakalım ne olmuşuz. Geçilen son savaş boss sevgisi zor. Normal, normal. Kötü oldu arkadaşlar. <clears throat> Çok kötü oldu. Üçüncü oynadık arkadaşlar. Sonunda aldık arkadaşlar. Güzel. Bu üçüncü oyunumuz arkadaşlar. Ben birinci arkadaşlar. Çünkü biz ben varım. Arkadaşlar inşallah yeneriz. Geldi araba bizim arkada. Hemen herhalde üçüncü alındı geldik arkadaşlar.
Arkadaşlar çıkıyor, çıkıyor, oynamaya arkadaşlar. Bakın şu an öfkelenmesine bayağı bir zaman geçmiyor arkadaşlar. Arkadaşlar boş öfkelendi. Ben de zaten hızlıma gidiyorum arkadaşlar. Bizim bu arkadaşlar hala ikinci oyunumuz. Kanalıma abone olursanız sadece heyecanlıyım. Çok öfkelenmesi çok çıktı. Arkadaşlar yanlış tarafa çıktı. Böyle gizlenelim arkadaşlar. Büyük üstüne geldi. Arkadaşlar öldük. Şu çiçek herhalde birazdan kalkar. Şimdi nasıl olacak? Oynamaya devam ediyoruz. Şöyle kendi öldürüyoruz. Hepsini bam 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 yapıyoruz. Arkadaşlar. Arkadaşlar öldük. Bu üçüncü videom üçüncüydü. Şimdi bu da dördüncü olacak arkadaşlar. Nasıl olacak? 39. olduk arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu dördüncü oyunumuz olacak arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız, like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Bugün aynısının gelmesini istiyorsanız bu videoya 17 like gelirse ne çekeceğim arkadaşlar. Ne ile geldik arkadaşlar.
Arkadaşlar 94'e düştük. Bakalım ben olmadan nasıl becerecekler. Evet arkadaşlar şöyle. Acaba şu şeye mi geçsem? Ne kadar olabilir? 82'ye düşürdüm arkadaşlar. Arkadaşlar 2 level gelmeye başladı. Bekleme süresimiz 17 saniye kaldı arkadaşlar. Bakalım çocuk inşallah yeneriz arkadaşlar. Diğer arkadaşımız da geldi. Böyle kolsuz savaşı biraz önden geleceğim arkadaşlar. Dördüncü oyunumuzdur. Şöyle. Arkadaşlar arkadaşlar çıktık. Yoksa bana şöyle son bizim son 60 canım kaldı arkadaşlar. Ondan da çok hızlı bir çok güzel olur. Arkadaşlar şu an takım arkadaşım geldi. Arkadaşlar şu an bir takım arkadaşım geldi. Sonunda ölüyordum. Şu an bu takım arkadaşı kaçarsa çok güzel olur. Diğer arkadaşımız da geldi. Benim şu an bekleseniz çok güzel olur. Herhalde evet, beni şu an beklerler diye düşünüyorum. Geldim yine arkadaşlar. Arkadaşlar şu an çok zora düştüm. Arkadaşlar öldüm. Onun gücüyle öldüm arkadaşlar. Özür dilerim sizden Leon. Hizene sizden özür dilerim. Çok kötü oynadığım için özür dilerim. Bu 5. oyunumuz olacak arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak, şu durum bir şu arkadaşımıza bir bakalım. Çıkalım. Bu savaş öncesi arkadaşlar. Bu savaşından hiç kupa alınmıyormuş arkadaşlar. 5'te 1 ile yendik arkadaşlar şu an. Bir tane daha oynayalım. 5'te 1 olacak herhalde.
Arkadaşlar, enerjinin dolmasını bekliyorum. Arkadaşlar şu anda 91 olmuş. İnşallah 81'e düşürürüz. Arkadaşlar ben gidiyor istersen El Primo bize gelmesi kötü. Arkadaşlar bir daha vurdum, öldüm. Son oyunumuz arkadaşlar. Çok güzel oldu oyunumuz. 5 dakika önce demiştik. Bizim El Primo zıpladı. Sonra ben geldim arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda savaşıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bakalım. Arkadaşlar şu anda zıpladım. Arkadaşlar öldüm. Bizim Brock ve El Primo geldi herhalde. Nasıl olacak arkadaşlar? Son bekleme süresi 7 saniye arkadaşlar. Hadi bakayım. Arkadaşlar savaştım. Şu anda bizim bu sırada istemiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda bizim oyunda böyle. İnşallah hemen takım arkadaşımız yok edildi. Arkadaşlar şu an arkadaşlar yavaş yavaş gidiyoruz.
Arkadaşlar öldüm. Herhalde son adamımız kaldı. Arkadaşlar ölmememiz lazım, yenmemiz lazım. Diğer adamımız da gelirse ben de geleceğim arkadaşlar. Sonra zaten bu adam 10 tane kaldı. Arkadaşlar geldik. Bizim alanımızdayız şu an. Bizim bu çok kötü oynuyor da ölsün de oynuyor. Arkadaşlar şu an iki takım arkadaşım da yok edildi arkadaşlar. Arkadaşlar öldüm, bu son oyunum demiştim. Arkadaşlar durun bir dakika. Kanalım abone olursanız, like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Hepinize bay bay arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olursanız, like atarsanız sevinirim arkadaşlar.